Arkadaşlar yeni bir üniteye geçtik. Ünitemizin adı dalgalar ünitesi. Dalgalarda önce dalganın temel özellikleri üzerinde duracağız. Nedir bunlar? Titreşim, dalga boyu, periyot, frekans ve hız özellikleri üzerinde duracağız. Daha ziyade TYT'de gelen sorularda daha çok bu dalganın temel özellikleriyle ilgili oluyor. Bu yüzden de dalgaların temel özelliklerine ayrıca büyük bir önem vermenizi rica ediyorum. Daha sonra bir dalgayı incelemenin en kolay yolu atma üzerinden incelemek. Dolayısıyla atmanın özelliklerine bakacağız. Stroboskopla bir dalganın frekansı nasıl ölçülür onu göreceğiz. Daha sonra deprem ve ses dalgaları su dalgalarıyla devam edip rezonansla da konumuzu bitiriyor olacağız. Arkadaşlar bir duvara şöyle bir ip yahut da bir yay gerelim. Şurası duvar. Şu çizdiğim çizgide gergin bir ip ya da yay olsun. Şunu ucundan elimle tutuyor olayım. Şimdi yapacağım şey şu. Bu kalemi bir ip gibi düşünelim ya da yay. Yapacağım şey şu. Bunu yukarı çekeceğim, aşağı indireceğim, yukarı çekeceğim. Şimdi yukarı çekeyim bir saniye, aşağı bir, yukarı bir saniye. Ne oldu? 4 saniyelik bir süre geçti. Bu hareketi ben ip üzerinde ya da yay üzerinde yaptığım zaman önce yukarı çektiğime göre şöyle bir ipte görünüm oluşacak. Şurada da elim var. Şimdi arkadaşlar bu bir dalga. Hatta sinüzoidal bir dalga. Bizim göreceğimiz dalga görselleri, şekli, biçimi de daha ziyade sinüzoidal dalgalar olacak. Şimdi bunu biraz incelemeye çalışalım. Şöyle düşünelim. Bu dalganın oluşmasının sebebi neydi arkadaşlar? Benim elimin hareketi. Burada ben yahut da elim dalganın kaynağı oluyor. Yaptığım şey ne? Belli bir nokta etrafında yahut da iki nokta arasında elimi düzenli olarak titreştirmek. Böylece şu sonuca varabiliriz. Bir dalganın kaynağı titreşim hareketidir diyebiliriz. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü dalgayı oluşturan kaynağın frekansı neyse dalganın frekansı da o olur. Dalgayı oluşturan kaynağın titreşim periyodu neyse dalganın periyodu da o olacak. Yani kısaca şöyle diyeceğiz. Kaynağın frekansı ve periyodu dalganın frekansı ve periyodunu belirler. Şimdi arkadaşlar biz elimizi yukarı, denge noktasından yukarıya, aşağıya, sonra aşağıya, sonra yukarıya taşıdık. Bu dalgayı oluşturduk. Devam edersek benzer şekilde ip üzerinde ya da yay üzerinde dalgalar oluşacak. Şimdi şöyle bu dalganın en üst noktasına arkadaşlar dalga tepesi deniyor. En alt noktasına ise denge konumuna kıyasla şu kesikli çizgilerle gösterilen dalga çukuru deniyor. Dalga boyu diye bir temel özellik var. Burada arkadaşlar dalga boyu genellikle ardışık iki tepe ya da ardışık iki çukur arasındaki mesafe olarak ifade edilir. Şurada onu görüyorsunuz. Ardışık iki tepe arasındaki mesafe çizilmiş ve buna dalga boyu denmiş. Aynı şekilde ardışık iki çukur arasındaki mesafe çizilmiş ve yine bu da dalga boyunu verir. Tabi illa iki ardışık tepe ya da iki ardışık çukur arasında olmasına gerek yok. Özdeş diyebileceğimiz iki nokta arasında olur. Mesela şuraya bakalım. Şurası dalganın yükseldiği, başladığı an. Ne yaptık? Geldik aynı şu noktaya. Şurası da şu iki kırmızı nokta arasındaki mesafe de yine dalga Tepesidir arkadaşlar. Genlik diye bir kavram var arkadaşlar. Bu aslında bir vektör olarak ifade edilir literatürde. Oldukça basittir. Dalganın denge noktasına en uzak mesafesine genlik denir arkadaşlar. Şöyle çizip gösterebiliriz. Biz tabii ki bunun daha ziyade büyüklüğüyle ilgileniyor olacağız. Periyot ve frekansı anlamaya çalışalım. Herhangi bir titreşim hareketinde tam bir hareketin oluşması için geçen süreye periyot denir. Tanımından da anlaşılacağı üzere geçen süre dediğine göre periyodun, ki büyük T ile gösterilir, birimi o zaman saniye olacak SI'da. Frekans nedir arkadaşlar? Periyodun tersi olarak ifade edilir. Tanımı şöyledir. Bir saniyedeki titreşim sayısı. Bir saniyede kaç titreşim meydana geliyorsa o dalganın frekansını verir. F harfiyle gösterilir. Birimi 1 bölü saniyedir ki 1 bölü saniyeye de genelde hertz denir. Şimdi periyoda ne dedik? Tam bir hareketin oluşması için geçen süre. Frekansa ise bir saniyede oluşan hareket sayısı. Bu durumda arkadaşlar periyodun ve frekansın çarpımı her zaman tüm dalgalar için 1'i verir. Burada periyot ve frekans için şunu hatırlayalım ve bunu tekrar tekrar birçok soruda kullanacağız. Periyot ve frekans dalgayı oluşturan kaynağın özelliğidir. Yani kaynağın periyodu ve frekansı neyse dalganın periyodu ve frekansı da o olur. Ortamdan etkilenmez. Ancak kaynağı değiştirirsek dalganın periyodu ve frekansı değişir. Gergin bir ip vardı. Denge konumu bu. Onu yukarı kaldırdım 1 saniye, aşağı indirdim 1 saniye, aşağı indirdim 1 saniye, tekrar geldim 1 saniye. Toplamda 4 saniye. O zaman bunun periyodu 4 saniyedir. Frekansı ne olur? Bunun tersi olacak. O zaman frekansa ne diyelim? 1 bölü 4 Hertz'tir. Şimdi ben eğer 1 saniye değil de daha yavaş hareket edersem 2 saniyede kalktı, 2 saniyede indi, 2 saniyede aşağı indi, 2 saniyede tekrar geldi. 2, 4, 6, 8. Periyot 8 oldu. Frekansın tam tersi 1 bölü 8. Gördüğünüz üzere kaynağın periyodu ve ya da frekansı değişirse ancak dalganın periyodu ve frekansı değişir. Ortamdan etkilenmez dalganın periyodu ve frekansı. Bunu sık sık hatırlamanız gerekecek. Kalınlığı değişmeyen homojen bir ip üzerinde oluşturulan dalgaların eş karelere bölünmüş alandaki görünümü şekildeki gibidir. Her bir uzunluk 1 santim olarak verilmiş. Hangileri doğrudur? Dalga boyu 4 santim. İki tepe arasına bakalım. Tabi ardışık iki tepe. 1, 2, 3, 4 birim var. Her birim 1 santim olduğuna göre dalga boyu 4 santimdir. Doğru olur. Genlik 8 santim büyüklüğündedir. Denge konumuna en uzak mesafe. Denge konumu şu kesikli çizgi. En uzak mesafe ne kadar? Şöyle bir bakalım. 1, 2 birim. Her birim 1 santim olduğuna göre 2 santim olmalıydı. 8 santim yanlış olur. İki dalga çukuru arasındaki mesafe 4 santimdir. Şimdi bakalım. 1, 2, 3, 4 birim var. Her birim 1 santim, 4 santim doğru olur. 1, 3, C doğru seçenek. Sabit frekansta çalışan bir dalga kaynağı 2 saniyede 4 tam dalga. 2 saniyede 4 dalga oluşturuyormuş arkadaşlar. Frekansı kaç hertz'tir diye soruyor. Frekans neydi? 1 saniyede üretilen dalga sayısı. O zaman 2 saniyede 4 dalga oluşturuyorsa kaynak 1 saniyede de oran orantı yapıyorum yarısı kadar. Yani 2 dalga oluşturur. Frekans neydi? 1 saniyede kaç dalga oluşturduğun. 2 dalga oluşturuyorsak o zaman bizim frekansımız 2'dir. Sabit frekansta çalışan bir dalga kaynağı 3 saniyede 9 dalga oluşturmuş. 3 saniye 9 dalga. Dalganın periyodu kaç saniyedir? Periyot neydi arkadaşlar? Bir dalganın oluşması için geçen süre. Şimdi bakalım. 3 saniye. O zaman 1 saniyede kaç dalga oluşur? 3 dalga oluşur. Şimdi 3 dalganın oluşması için 1 saniye geçmesi gerekiyor. O zaman bir dalganın oluşması için de 1 bölü 3 saniye geçmesi gerekir. Bu da bizim periyodumuzdur. Eş karelere bölünmüş düzlemde K ve L dalgalarını görüyoruz arkadaşlar. K dalgasının dalga boyunun L'ninkine oranı. K'ye bakalım. Şuradan başladım. Çıktı, indi, top aynı özdeş nokta. Mesafe ne kadar? 1, 2, 3, 4. K dalgasının dalga boyu 4 birim. L için bakalım. Şuradan başladım, aşağıya iniyorum, yukarıya çıktım. Tekrar aşağı ineceğim, şu noktaya geldim. Aşağı inmeye devam ediyorum, şuradayım. Şimdi bu ikisi özdeş nokta oldu. Ne yaptım? Şuradan başladım. Aşağı doğru indim, yukarıya çıktık. Tepeye top özdeş bir noktaya tekrar geldim. Aradaki mesafeye bakıyorum. 1, 2, 3 birim. L'ninki de 3 olduğuna göre dalga boylarının oranı 4 bölü 3 olur. Şimdi arkadaşlar dalganın ilerleme hızı. Biz hızı biliyoruz nedir? Yer değiştirme bölü geçen süre. Bu hızın genel tanımı. Şimdi şöyle düşünelim. Tam bir periyotta bir dalga ne kadar ilerler? Tam bir periyotta geçen süre t. Ne kadar ilerleyecek? Tam bir periyotta bir dalga tam bir dalga boyu kadar ilerler. Tabii aslında burada ilerleyen şey dalganın kendisi değil. Bir ip düşünelim ya da yay düşünelim. Orada ip ya da yay yukarı aşağıya doğru titreşiyor. İleri geriye doğru değil. Burada aslında hareket eden şu diyebiliriz. Dalganın enerjisi transfer ediliyor. Bu bir yerde dalga enerjisinin transfer hızı denebilir. Ne dedik? Tam bir periyotta ne kadarlık bir yer değişim söz konusu? Dalga boyu kadar diyebiliriz. Dolayısıyla bu ikisinin oranı bize dalganın ilerleme hızını verir. Burada tekrar edeyim, aslında ilerleyen dalga enerjisidir diyebiliriz. Arkadaşlar F çarpı T'nin 1 olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla burada 1 bölü T yerine F'yi koyabiliriz. O zaman denklemimiz şuna döner. Dalganın ilerleme hızı dalga boyu bölü periyot yahut da dalga boyu çarpı frekans olur. Şu bilgiyi vereceğim arkadaşlar. Dalganın ilerleme hızı ortama bağlıdır. Kaynakla ilişkili değil. Ortam değişmediği müddetçe ilerleme hızını aynı alacağız. Ben frekansı arttırabilirim. Kaynağı daha hızlı çalıştırırsam. Frekans artar ama bu durumda dalga boyu küçülecek. Frekansı arttırdım. Bu durumda dalga boyu küçülür ve ortam değişmediği için hız yine aynı kalır. Tekrar edeyim. Bir dalganın hızı, bunu çok sık göreceksiniz. Sorularda çok sık karşınıza gelecek. Bir dalganın hızı ortama bağlıdır. Ortam aynıysa bu ortamda oluşturulan dalgaların hızlarının hepsi eşittir. Gergin bir ip üzerinde oluşturulan dalgaların sürati 18 cm bölü saniye, frekansı 6 Hz. Buna göre dalgaların dalga boyu kaç santimdir? V eşittir lambda bölü T ya da lambda çarpı F diye yazabiliriz. Bizden istenen dalga boyunu bulmamız. Hızını biliyoruz galiba 18 cm bölü saniye. Bunu yazalım. Dalga boyunu arıyoruz. Frekansı verilmişti sanırım 6. Tamam. Bu durumda dalga boyunun 3 cm olduğunu görürüz. 3 saniyede 6 tam dalga oluşturulmuş.
3 saniye 6 dalga. Frekansına bakalım. 1 saniyede o zaman 2 dalga çıkar. Frekans neydi? 1 saniyede kaç dalga çıktı? 1 saniyede 2 dalga ise bu dalganın frekansı 2. Ardışık 2 dalga çukur arasındaki mesafe bu nedir? Dalga boyunun tanımı. O zaman dalga boyu da kaçmış? 4 santim. Dalganın hızını soruyor arkadaşlar. Biz bu denklemi yazmıştık. Lambda bölü t ya da lambda çarpı f. Lambdayı bulduk 4. Frekansı bulduk 2. Bu durumda hızı 8 birimler santimetre ve saniye. 8 santimetre bölü saniye olur. Bir ip üzerinde 6 saniyede oluşan dalganın görünümü şekildeki gibidir. Buna göre dalganın hızının büyüklüğü. Şimdi evvela yine hızı nasıl yazabiliriz? Dalga boyu bölü periyot ya da dalga boyu çarpı frekans olarak yazabiliriz. Dalga boyunu bulalım. Şuradan başladım, yukarıya çıktım, dengeye geldim, aşağı indim, tekrar denge noktasına geldim. 1, 2, 3, 4 birim var. Her birim arkadaşlar 4 santimmiş. O zaman dalga boyumuz 16 santimetre. Şimdi frekansını bulmaya çalışalım. Kaç dalga var burada? Şöyle bir sinüzoidal dalga, sonra bir de yarım sinüzoidal dalga. Yani bizim burada 1,5 dalgamız var. Bu 1,5 dalga 6 saniyede oluşmuş. Yani her yarım dalga 2 saniyede oluşuyor. O zaman bir tam dalga 4 saniyede oluşur. Bir tam dalganın 4 saniyede oluştuğu sonucuna vardık. Bu neyi verir? Bir tam dalganın oluşması için geçen süre periyot. Dalga boyunu bulmuştuk 16, periyodu bulduk 4. 16 bölü 4, 4 santimetre bölü saniye dalganın hızı olur. Arkadaşlar uzanım zaman ve uzanım konum grafiklerine bakarak devam edeceğiz. Şimdi evvela uzanım ne? Burada bir duvar vardı. İp ya da yay olduğunu düşünelim. Biz bunu yukarı aşağı salladık. Ne oldu? Bir sinüzoidal dalga oluştu. Şuradaki noktayı kesikli çizgilerle denge konumunu belirledik. Şuradakine K diyelim. Şu noktaya da L diyelim. Şuna da M diyelim. Şimdi K'nin uzanımı nedir? Çok basit. Bulunduğu konumun denge noktasına olan uzaklığına K'nin uzanımı denir. Aynı şekilde L'nin uzanımı ne olur bu durumda? Bulunduğu konumun denge noktasına uzaklığı, şu kesikli çizgilerle gösterdiğim L'nin uzanımı olur. M'ninkini de şöyle çizelim. Bulunduğu konumdan denge noktasına uzaklık. Yani basitçe uzanım, herhangi bir noktanın uzanımı, bulunduğu konumun denge noktasına olan uzaklığı. Tabii ki ne olacak? Mesela K için düşünelim. Bu sürekli değişecek. Artacak, azalacak, artacak, azalacak ve aynı şekilde tekrar edecek. Bu durumda arkadaşlar uzanımın zamana bağlı grafiğinde zaman ekseni, yani iki tepe arasındaki mesafe bize periyodu verecek. Uzanım konum grafiğinde ne olur? Bu durumda iki ardışık tepe arasındaki mesafe ise bize dalga boyunu verecek. Yani iki tip grafikle karşılaşacaksınız. Uzanım zaman, uzanım konum. Zaman grafiği ise buradaki iki tepe, iki çukur arasındaki mesafe periyodu verecek. Bu bir konumsa, uzanım konum grafiği ise iki ardışık tepe ya da çukur arasındaki mesafe bize dalga boyunu verecek. Burada arkadaşlar genlikten daha önce bahsettik. Şurada mesela M çukur L tepe ise şu uzaklık aynı zamanda dalganın genliği. Şimdi dalganın taşıdığı enerji Ne ile ilişkilidir diye sorsak aslında bunun çok açık bir denklemi var. Bu denklem birazcık karışıktır fakat MEB müfredatına bu denklem tam olarak hiçbir zaman girmedi. Bunun yerine şu ifade edilir. Enerji, dalganın taşıdığı enerji genliğin karesiyle orantılı. Bunu hatırlamanıza gerek yok. Dolayısıyla baskın terim orada genliktir. Şöyle kısaltabiliriz. Dalganın taşıdığı enerjinin bağlı olduğu nicelikleri anlamak için. Kısaca şöyle ifade ediliyor. Dalganın taşıdığı enerji, transfer ettiği enerji arkadaşlar genlikle doğru orantılıdır. Tabi burada diğer iki dalganın taşıdığı enerjiyi eğer kıyaslayacaksak diğer özelliklerin aynı olması lazım. Bu durumda şunu söyleriz. Genliği büyük olanın enerjisi de büyüktür deriz. Burada görüyorsunuz diğer özelliklerin aynı olduğunu düşünelim. Genlik büyükse bu yüksek enerji, genlik küçükse bu düşük enerjiye tekabül eder. Dalga boyu 16 santim olan dalganın uzanım zaman. Uzanım zamanda iki tepe arasındaki mesafe bize periyodu verir. Şekildeki gibiymiş. Buna göre dalga ile ilgili yargılarından hangileri doğru? Şu iki tepeye bakalım. Ardışık olan tabii ki. Ne kadarlık bir mesafe var? Şu noktaya 12 demiş. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani her birim 2 saniye. İki ardışık tepe arasındaki mesafeye bakalım. 1, 2, 3, 4. Her birim 2 ise 4 tanesi kaç olacak? O zaman 8 saniye bizim periyodumuz olacak. Genliğinin büyüklüğü 4 santimdir. Genliği nedir? Denge noktasına olan en uzak mesafe. Denge noktamız şu. En uzak mesafe şurası olur. 4 olduğunu görüyoruz. Frekans 1 bölü 8 Hz. Periyot 8 ise frekans ne olacak? Bunun tersi. 2 doğru. Hızının büyüklüğü 2 cm bölü saniyedir. V eşittir lambda bölü t ya da lambda çarpı f olarak yazarız. Lambdayı burada vermiş. Dalga boyunun 16 santim olduğunu söylemiş. Periyodu kaç bulmuştuk? 8. Bu 2 cm bölü saniye yapar. Üçü de doğrudur. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar yaptığımız kısım belki de dalgaların en önemli özellikleri. Ne açıdan? Bir defa bundan sonraki her dalga konusunda bunları tekrar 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 kullanacağız. 2. TYT'de de en çok bu giriş kısmından soru geliyor. Diğer kısımlardan soru gelmiyor demiyorum. Kesinlikle bu doğru değil. Ama en çok soru dalgalarda bu giriş kısmından geldiğinde size hatırlatmak istiyorum. Devam eden bölümde görüşeceğiz.